Merhabalar, Ohrid'den ikinci günümüz. Güzel bir uykunun arkasından bir Türk restoranda kahvaltı yaptık. Evet, Ohrid'de Türk çayı bulmak güzel bir şey. Böreklerimiz, simitlerimiz, zeytin ve peynirlerimiz. Burada arkadaşımız herkes Türk.
Hoş geldin.
Karaaslan mıydı burası?
Karaaslan.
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 Ohrid'in meydan mı? Caminin yanındaki meydanda.
Çınar Meydan.
Çınar Meydanı'nda. Güzel bir mekan, tavsiye ederim. Ohrid'e geldiğimizde eğer ki tamamen kendimizi Türk hissettiğimiz bir yer, çay, kahve, trileçenin Aydınlı, Nazilli'nin olduğu bir yer. Çok güzel. Antepli ustanın yapmış olduğu böreklerle baştan aşağı Türk hissedersiniz buradan kendinizi. Tamamen artık Ohrid'de yaşıyor ama Türk havası veriyor. Hiç kendimizi yabancı hissetmedik. Burada profesyonel abicim, hoş bulduk. Burada teşekkür ederim. Profesyonel fotoğrafçı olduğunu söyledi ama bizi gerçekten de çok güldürdü.
Buyurun gelin bakalım.
Bu şekilde ablamı da alalım.
Merhaba.
Ablam kaç yıldır buradasınız?
Ben Azat'ın annesiyim.
Ha, Azat'ın annesi.
Evet, 8 yıldır buradayız.
Çok güzel. Kendimizi Türk hissettik. Burada böyle bir mekan açtığınız için teşekkür ederiz sizlere.
Evet.
Tamamen yerimizde hissettik.
Sizi de mutlu edelim diye böyle. Her
Çok güzel. Yani kendimizi gerçekten evimizde ve memleketimizde hissettik.
Teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkür ederim ben de.
Biz de. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim. Bu şekilde tel kadayıflarımız da mevcuttur.
Gökhan kardeşimiz.
Gökhan kardeşimizle daha önce tanıştık.
Oğuz, el salla paşam.
Oğuz. Evet. Ustam burada yok herhalde. Güzelce tatlarımız da var.
Abi Ayıntaplı ustamız dükkan yatıyordur bu saatte, ne yapacak?
Tavsiye ederim, ben yedim. Kıymalısı daha çok hoşuma gitti. Tabii ki peynirli seçenekleri var.
Kurabiye.
Portakallı kurabiyeler var. Tatlılarımız, tulumbamız, simitlerimiz efsane. Evet Gülay Hanım.
Merhabalar.
Ne yaparsınız?
Burası çok iyi. Çok güzel.
Börek nasıldı?
İyiydi ama biraz kazıktı.
Aha yılan. Aha.
Yılan, yılan.
Aha.
Kuş denize girmedi mi?
Burada yüzüyorlar, düşünün.
Aa, balık var. Bak suyun üstünde ölmüş. Yılan nerede?
Gitti. Sen göremedin mi?
Ben gördüm.
Aha gidiyor Gülay.
Ha, anne şeyin dibinde.
Gel. Pis, pis, pis.
Arkadaşlar Ohrid'den Sitnau diye, yani bu sağdaki gölün çıkış yerine doğru gidiyoruz şu anda biz. Ama yol çok dar. Bir büyük bir küçük araba oldu mu sorun olmuyor ama benimki gibi iki tane büyük araba oldu mu kesinlikle birisi yoldan çıkmak zorunda kalıyor. Yol sığmıyor. Dikkatli olmakta fayda var ama umarım gittiğimizde göreceğimiz ya da bu dar yola değer diye düşünüyorum. Karavancılığın bir güzel yönü de bu şekilde bilmediğin yerlerde önüne güzel yerler çıkıyor. Öbür türlü otobanlara gittiğim zaman da bu şekilde güzel yerleri göremiyorum. Tabii ki her yerinde zorluğu, dar sokaklar ya da yavaş gitmenin dezavantajları da mevcut.